Arkadaşlar bugün Miraç'la beraber şey yapıyoruz. Hayatta kalma oynuyoruz. Bunu bir seri olarak şey yapacağız, ilerleteceğiz. Ee, biz videodan önce kasılmadık. Bir sorun oldu. Video gitmiş. Biz de hala videodayız sanıyoruz. Kasılıyoruz falan. Konuşuyoruz hem de. Baktık ki video kaydı yok. Ondan sonra meğersem bir video video şey olmuş.
O on beş dakikayı geçti.
Kapanmış kendi kendine. E biz de o zamana kadar bu kadar kasılmışız yani. Yoksa evet.
Fark etmeden kasıldık. Bu mağara. Bu da yok.
Neyse kanka. Şurada bir su birikintisi vardı. Orada bir mağara vardı koskocaman. Evet orası burası. E gidelim mi?
Geliyor. Gidebilirsek.
Aa kanka su lazım.
Üf.
Neyse.
Dikkat et. Lav var. Lav var.
<gasps> Oy efsane.
Lav.
Dur ben suya atlayacağım.
Dur dur.
Su.
Benim niye?
Aa kızıltaş.
Hayır hayır öldüm.
Kanka şey.
Altın buldum.
Şey taktiği, elmas taktiği. Kızıltaş aşağı kazınca elmas çıkıyormuş. Çıkmadı.
Yalan dolan.
Aga be. Hayallerim gitti. Peki kanka burada elmas olma ihtimali yüzde kaç sence?
Yüzde elli vardır.
Yüzde elli değil oğlum, yüzde bir milyon.
Derken de burası çok baya baya karanlık da bizde mi?
Koşun elmas mı o? Yok demir.
Kanka seni şu an unut. Ne?
Lapismiş. Lapismiş. Lapis lazuli.
Ben şu an çok karanlık. Da lavın yanına gel.
Ben güzel. Kanka.
Elmas buldum.
Yemin et.
Der oğlum şuna elmas.
Ha parlayan bir şey değil mi? Ot gibi. Aa zombi var.
Eray lavın oraya aşağı in, ben oradayım.
Elmas bulunma ihtimalim çok yüksek şu an burada. Çünkü lapis var. Ve lapis taktiğini denersem elmas çıkabilir, evet.
Ee, Eray. Ölürsem hakkını helal et. Ölmedim.
Abi iki dakika şunu
Yanıma gelebilirsen lavın aşağısında.
örümceksi örümcek.
Burada kızıltaş var.
Ee, biz biraz fazla kasılmışız sanki. Yok bu değil. Diğer sandıkta benimki.
Ay yandım. Sonra.
Bu arada kumanda, kumanda kontrolleri açık arkadaşlar. O yüzden şu ortada bir şey var. Bakar mısınız ne kadar kasıldık.
Şimdi biz nereye doğru?
Madenci evin madenci.
Öldüm öldüm öldüm, bu sefer harbi öldüm.
Yok kanka suya gir ölmezsin. Çabuk ekmek falan ye. Aa ölüyorum. Bu ne? Aa bir türlü şey.
Biri beni koruyabilir mi?
Kanka ben öleceğim. Dur ışınlanayım mı sana?
Işınla.
İlk önce şunları almam lazım. Birazcık daha daha. Dayanabilir misin daha fazla?
Hayır hayır.
Dur sen seni bana ışınlayacağım.
Uh. Işınlama ışınlama, yarım kalbim var.
Tamam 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 tamam.
Bir yerden düşerim ölürüm.
Ya Eray bana tavuk gel. Reklam geldi.
E o zaman sen gidiyorsun oyundan, öyle bir şey oluyor. Sonradan sen şey oluyorsun. Aa meşale varmış birazcık, onları alacağım.
Nasıl?
Birazcık meşale var.
Yanıma gelsem mutlu olacağım bayağı.
Kanka bir dur, şu lapis taktiğini deneyek de öyle.
Yanan ok atmış la. Ben burada bir vadimsi bir yer buldum da.
Şöyle bir, iki. Mavi kömür buldum diyecektim.
Eray yanıma gel. Buraya bir meşale koy. Burada elmas bulurum.
Ay.
Gel. Gelmeyeceğim mi?
Lapis taktiği işe yaramıyormuş.
Kanka yanıma geleceğim mi? Onu bir söyle.
Işınlanayım mı, ne yapayım?
Işınlan ışınlan ya. İyi olsun da.
Yok arkadaşlar bu arada ışınlanma ışınlanmayı hile saymayın. O acil durum ışınlanması değil mi? Değil mi? Yani acil durum.
Çünkü bura bayağı karanlık. Şu an ben
Aa zombi köylü var. Nereden gelmiş bu?
boş ver.
Oğlum, ha bura demir madeni. Aa canım.
Velet ya velet.
Öyle deme kanka.
Hayır ya. Küçük o zaman. Creeper var. Babasıyla beraber.
Acil durum ışınlanması yapabilir miyiz?
kırk dört sıfır yirmi sekiz kırk dört sıfır yirmi sekiz kırk dört sıfır yirmi sekiz kırk dört sıfır yirmi sekiz
Ay çocuğu öldü.
kırk dört sıfır yirmi Ha.
Oh, o diğeri de öldü.
Bana falan bana falan düşsem bir şey olmaz.
Kanka benim canım dolmuyor.
Geliyor musun?
Yok.
Benim bura çok karanlık ya da kendine beni ışınla. Ben burada duramam. Çünkü bura bayağı bayağı.
Ha benim burada elmas bulunma ihtimali yüzde yetmiş beş bu arada.
Benim burada bulunma ihtimali bayağı.
Ha güneş ışığı geliyor bunlara.
Kanka bura çok karanlık. Hiçbir şey görünmüyor. Şu an ölürsem ölürüm.
Dur gene lapis var. Bir daha lapis taktiğini deneyeyim.
Benim burada zombi var sesi geliyor. Beni kendine ışınla, ben hiçbir şey yok.
Bir de birazcık.
Önümü daha iyi görmüyorum. Bir tane kızıl taş görüyorum. Beni yanına ışınlar mısın aga? Beni yanına ışınlar kaldım burada ya.
Yok kanka.
Işık yok hiç.
O zaman ben crafting koyacağım. Meşale yapacağım diyeceğim de kömürüm.
Vay, kömür, kömür hariç her şey var şu an. Bana acilen.
Kömür var mı?
Bana bayağı şu an bana üç tane elmas lazım.
Ya koyacağım yere ya.
Sadece üçer tane. Mevla'nın
Öyle bir yere koydum ki açılmıyor.
ne?
Şalkır. Bak ya gıcıklığına yandırıyor. Şuraya mı koyayım illa? Şimdi iki, üç tane kömür varmış.
Bir dakika, bir daha lapis taktiğini deneyelim. Daha demin olmadı da onun altını kazdık. Şimdi şurasını kazalım birazcık. Lapis taktiğini denedim. Demir çıktı. Herhalde madene göre değişiyor.
Oh be, sonunda meşale de sen benim yanıma istersen.
Yerine göre ya da.
Ya da gelme.
Bugün bunun ikinci bölümü gelebilir. Yani ihtimali var. İhtimali yok.
Oh be son.
Mu var mı?
Sonunda yaptım.
Neyi?
Mum.
Mum. Mum mu? Mumu ne yapacağım?
Meşale.
Ha.
Mum yapamam.
Ay altın sandım. Şöyle değişik gözüktü.
Öyle yapsak. Evet.
Abi demir ya.
Öyle.
Oo, kan çok güzel ha.
Evet.
Bir sürü demir buldum.
Set çekersin. Ben şu an hiç mana yapamıyorum. Hiçbir yer ki.
Hey. Ay Creeper beni gördü. Creeper git.
Ben var ya çok şanslıyım.
Creeper git. Ah.
Sadece benim burada olan şey kızıl. Başka hiçbir şey yok ya. Gıcık oldu.
Bana vurma iskelet.
Kanka sen bana ışınlasana kendini.
Lütfen.
Vallahi benim burada çok şans.
Kan geliyorum yanına.
Gelme gelme, burada çok şans.
Yok. Öyle şey mi olur?
Şanssızlığın dibinde bura. Var da ben lavın altında.
Lavın altı.
Sen şu an üstümde gözüküyorsun.
Evet evet. İsmine geldim zaten ben de. Yeni demir buldum. Şu an demir, demir hiç umurumda değil.
Senin yanına gelmem lazım. Ben senin yanına gelmem lazım. Burada çok şans.
Ha, benim burada lav var.
İşte ben oradayım.
Şura.
Al. Yok la.
Ha, büyük lav.
Büyük lav, ben oradayım şu an. Aşağı bak gör.
Aa, burada da lav var. Bu arada burada elmas olma ihtimali daha yüksek.
Bak benim adıma bak.
Ay.
Ben kesin öleceğim bu sefer.
Kömür lazım. Aşağıda lav kaynağı var. Bu ne?
Ana! Yandım. Korktum.
Ee, şey benim buradan nasıl çıkacağım?
Benim burada bir tane laf var da. Ben bu arada burada kaldım.
Bekle bekle. Acil durumun yardım ışınlanmasını şimdi yaparız. <gasps>
Sen benim yanıma gel. Sen benim yanıma gelme. Ben senin yanına geleyim.
Niye ki? Ne gerek var?
Kanka beni buradan çıkış yok da.
Ha diyorsun.
Evet.
Ben yanlış bir yere girdim ya.
Beni yanına ışınla kurtulur.
Tamam.
Aga. Lütfen aga.
Tamam arkadaşlar. Gel. Dur dikkat et.
Sonunda bir yere geldim be.
Bir yere geldik de daha kötü bir yer burası şu an. Ha nereye gidiyor?
Bence kötü de değil.
Yani. Aa, ay.
Kazma denen bir şey var.
E doğru. Gel kanka buraya.
Altına blok koy.
Beraber çıkacağız.
Sen altına blok koy bence. Ya da merdiven yapayım.
Gel gel. Allah razı olsun.
Hatta
Da kanka.
ana reklam geldi. Sen seç çekersin ya. Bende şu an dört demir var.
Hii, yanlış bir yere koydum. Neyse.
Ben dört demire kritik atmak için şey.
Oo, çok iyi şey yaptım.
Ben kritik atmak için sadece şey yaparım.
Zıpladım. Neyse arkadaşlar, bu video like atıp
Abone olun.
bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.